O aşk ile, o zevk ile yanında birisi olduğu zaman böyle duramazdı yani, vururdu bir yerlerine böyle. Coşkuyla geliyor o anda. İşte me, işte melamet, melamet işin kaynağı. Melamet onun için demişler bütün tarikatların kıblesi. Kıblesi demek onların diğer bütün tarikatların varacağı yer demektir. En son yönünü çevireceği hakikatler orası demektir. Ahmet Efendi bir yere gitmiş. Müftüler var orada. Hep zahir ilimin alimleri. Davet etmişler de Ahmet Efendi'yi ama imtihan için davet etmişler. Bir şeyler öğrenmek için değil. E şimdi Ahmet Efendi, Ahmet Kumandaoğlu. E o da şimdi işin bir müftü kadar ya da hocalar kadar zahiri tarafları nerede? Bakmış ki iş şeye gidecek, yani o alanda, o zahir tarafta iş mücadeleye başlarsa Ahmet Efendi hemen bir soru sorabilir miyim demiş. Onlar da buyurun demişler. Demiş ki iki cümleyle, fazla değil yani, iki cümleyle. Gaye orada hakikat tarafını açmak, hakikat kapılarını açmak. O meydanda bir şeyler söyleyebilmek. Diğer meydanda zaten söyleniyor her şey, her tarafta söyleniyor. Buyurun demişler, söyle. Demiş ki bana iki cümleyle bu dünyaya gelişimizin gayesini anlatır mısınız? İki cümleyle. Müftü ya da işte, mümkün, mümkün mü iki cümleyle? Demişler ki işiyle ilgili bir sürü ayetler var. Allah insanları ve cinin, cinleri bana ibadet etsinler diye halk etmiş. Buna benzer bir sürü işte ayet var yani geliş gidişin. Yok. O zaman sözü ona vermişler. Buyur demişler, sen anlat. Biz seyr-i sülük de deriz. O da demiş ki uruç ve nüzul. Seyr-i sülük. İki kelime bak. Uruç ve nüzul. Dünyaya gelişimizin gayesi bu.
Şimdi bu gecenin kıymetli olmasının en önemli sebeplerinden birisi bu uruç ve nuzulun başlangıcıdır bu gece. Seyr-i sülûğun başlangıcı bu gecedir. Buna üç ayların başlangıcı deriz. Üç ayları, biz de üç ayları şöyle zevk ediyoruz. Böyle bir zevk yaparız. Ehli tevhidiz. Birincisi tevhid-i efal. İkincisi tevhid-i sıfat. Üçüncü ayda tevhid-i zat. E zaten üçüncü ay, üçüncü ayda fenafillah'ın son mertebesi olduğu için Kadir Gecesi de o son ayda gizli. Ve Kadir Gecesi de zaten fenafillah'ın sonunda gizli. Çünkü o zevkle tamamen la mevcude illahu zevkine girince sen Hakk'ın huzuruna çıkıyorsun, o mertebeye çıkıyorsun. Zevkle, o şuhutla Hakk'ın huzuruna çıkıyorsun, sen de miracını tamamlıyorsun. İşte bu gecenin kıymetli olması o miracın başlangıcı. İlk başlangıcıdır. Çünkü Hazreti Peygamber'in ana rahmine düşmesi, Salik'in o zikrullah almasıyla miraç başladı. Ondan sonra Kadir Gecesi'nde Fenafillah'ın son mertebesinde sen Hakk'ın huzuruna çıkıyorsun. Hakk'ın huzuruna başka, başka çıkış yok. İnan ki yok. Bakın Hakk'ın huzuruna başka şekilde çıkamazsın. Sen kendini zorlayacaksın. Gerekirse beynin böyle çatlayacak tefekkürden. Sabahlara kadar gerekirse tefekkür edeceksin. Bu yüksek, o Kur'an'ın diyor ya yüksek hakikatleri o gecede zevk edilir. O yüksek hakikatleri zevk edeceksin. Başka türlü miraç gerçekleşmez. Bak Hazreti Peygamber demiyor ki benim gibi benim ümmetimin miracı namazdır diyor. Ve diyor benim miracımı da Yunus'un miracından üstün görmeyin. Yunus'un miracı balık karnında olmuştu değil mi? Bak bir yere gitmedi. Herhangi gök kapılarını geçmedi. Yedi tane gök, gök kapısını da geçmedi. Orada balığın karnında yedi tane makamı zevk etti işte. Miracı gerçekleşti orada. Orada miracı gerçekleşti. Bizim de miracımız burada dergahta gerçekleşecek işte. Bizim de miracımız burada o tevhid zevkleriyle o fenafillah'ta yavaş yavaş süzülerek, yavaş yavaş dediğim yine yavaş değil ha, çok hızlı diğerlerine göre, bize göre yine yavaş yavaş sabırla biz o zevklerden geçeceğiz. Her her mertebe her mertebe bir gök Yükseklik olarak eğer alıyorsan her mertebe bir yüksekliktir, bir, bir gök kapısıdır.
Eyvallah hocam.
Tevhid-i efal zevki, tevhid-i efal zevki basit bir olay mı? Hazreti İbrahim'in ilk önce yıldız demesiyle Salik'in tevhid-i efaldaki zevk, zevk, şuhudundaki o zevk aynıdır. Ondan sonra yetmiyor. Tevhid-i sıfat daha, daha biraz daha geniş bir ışık. Onu da ay olarak remzedim. Halbuki ayın hakikatte ayın ışığı yıldız kadar yok ki. Burada bir şekli çokluk anlatılmak isteniyor. Bir tevhid bize onu anlatıyor. Tevhid zevkini anlatıyor. Ondan sonra güneş. İşte güneş vücudu anlatıyor. Bak, bakıyorsun ki Allah'ın vücudundan başka yok. Daha en geniş tefekkür o. Her tarafta o vücut var. Sıfatları zevk ederken yine kısıtlıydı. Yani kısıtlı şöyle, yine kendi üzerinde sıfat düşünüyorsun. Etrafında işte yedi tane sıfat var. Ama artık mevcut deyince içine efal da giriyor, sıfat da giriyor, bütün vücut. İşte bu da güneş gibi bir daha geniş bir tefekkür. O da miraçtı. Onunla da bir miraca yükseldin. Hazreti İbrahim de Hazreti İbrahim'e tevhidin babası denilmesinin hikmeti de o işte. Kendisi düşünerek buldu. Zevk ederek buldu. Biz de düşünerek buluyoruz çok şeyi. İnanın öyle. Bize Kamil de anlasa yine biz düşünerek buluyoruz. Kamil'in anlatması bize yol göstermedir. Yoksa biz onu zevk etmezsek, onu yaşa, yaşamasak, onu idrak etmesek biz anlatsın. Daha yükselmemişiz oraya. Kamil burada bize ahadiyetten de bahsediyor. Ahadiyetten de sohbet ediyor. E biz o makamı zevk ettik mi o anda? Anlatmakla olmuyor yani. Biz onu zevk edeceğiz. Kendimizi zorlayacağız. Kendimizi zorlayacağız. Ve o mertebelerin hakikatine hakkını vereceğiz. Hemen hemen her peygamber zamanında değişik hadiseler zuhur etmiş. Her peygamberin zevki değişiktir. Her peygamberin gidişatı değişiktir. Her salikin de gidişatı değişiktir. Her insanın tadı da değişiktir. Bir meyve gibi. Bekleme ikisi bir olsun da ikisi bir olmasının şeyi yok. Mümkünatı yok. Her birisinin tadı değişik değişiktir. Her birisinin de lezzeti farklı farklıdır. Geçenlerde İki, üç çeşit şeftali vardı. Bir tanesini bir İvan kardeşimiz getirmişti. Tadımlık diye böyle get o anda markete getirdi, oradakiler yesin diye ben de birkaç tane almıştım. Bir tanesini Tansaş'tan almıştım. Bir tanesini pazardan almıştım. Hepsinin tadı değişik değişikti. O İvan kardeşin getirdiği tadı fevkaladeydi. Böyle şeftali tadı vardı yani, şeftali. Diğerleri, diğerleri de şey değildi ama demek ki onlar ne diyorlar ona, o ne tarım diyorlar işte, hormonsuz olduğu için insanların da böyle tadı. İnsanları da aynı cinsten dahi olsa değişik değişik tatları vardır. Her birisinin lezzeti farklıdır. Beklemeyelim şimdi. İbrahim Efendi'de değişik bir lezzet vardı, değişik bir zevk vardı. Zaki Baba'da değişik bir lezzet, zevk vardı. Tevfik Efendi'de değişik bir lezzet, değişik bir zevk vardı. Şimdi üçü birbirinin yerine, üçü birbirinin yerine şey yapılmaz yani. O Fehmi Efendi'de değişik bir şey var. Değişik bir lezzet var, değişik bir zevk var. Ben şimdi İbrahim Efendi'den aldığım lezzeti Zaki Baba'dan alayım, Tevfik Efendi olmaz öyle. Onun zevki ayrıdır, onun zevki ayrıdır. Özde hepsi bir. Bak özde hepsi bir. Hepsi bir yerden geliyor. Bakın şimdi envai çeşit var, meyvemiz, sebzemiz var toprakta. Biberinden, acısından tutun. Şeftalisinden, patlıcanından, domatesinden tutun. Neler var neler. Ama hepsi özde bir topraktan geliyor. Bakın farklı bir şey değil ha. Hepsi özde bir topraktan, istersen bir bahçede olsun. Yani mineralleri bile aynı o bahçenin. Değişik değişik zuhur ediyor. İşte bu suretler de değişik değişik olacak. Her bir suretin değişik. Birisinin sesi çok güzel, harika abi. Ya bir kelime söylüyor, sahneye çıkıyor. Çok harika bir sesi var şimdi. Allah vergisi bu. Fail Allah. Kimisinin var başka böyle daha değişik bir güzel bir ahlakı var. Onun için bize düşen özde tevhid etmek ama zahirde de her bir ayrı ayrı lezzeti varsa ayrı lezzetlerine de eyvallah demek.
Bu gecenin, bu gecenin artık sevabını diyorum. Bu gecenin sevabını Allah hepimizin üzerine bire bin yapsın. Ve yapıyordur da. İnanın bakın bire bin yapıyor. Çünkü bir saat tefekkür yetmiş yıl nafile ibadetten eftaldır. Bu ne demek bir saat tefekkür? Bir saat tefekkür, yüksek hakikatler. Onun için en güzel şekliyle burada ihya ediliyor. Bakın zahire bakın, gönlünüzü de ferah tutun. Bu hep ben, benim gönlüm ferahtır. Şöyle ferah, ben inanıyorum ki bizim burada beş dakika oturmamız, hiçbir şey yapmadan burada beş dakika oturmamız bile, buna inanıyorum. Birbirinin yerine ikame edilmez. Ayrı o ayrı o ayrı ama ölçülmez bunun sevabı hesabı. Bakın zahirde adamın birisi oturuyor şöyle iki dakika düşünüyor. Onun o düşüncesi başkasının günlerce, yıllarca çalışmasının karşılığını oluyor. Adam ya da bir imza atıyor, diğeri yıllarca çalışıyor. Bir memuru düşünün, emekli oluyor, otuz, yirmi, otuz, kırk ne alıyorsa bilmiyorum, öyle yirmi, otuz, kırk milyar eski hesaba göre. Öyle alıyorsa adamı bir, bir, bir imzayla alıyor iki yüz, üç yüz ya da trilyon alıyor şimdi. E ama onun onun bulunduğu mertebe, o adamın bulunduğu makam, o adamın sorumluluğu, o imzası diğerinin otuz kırk yıl çalışmasına bedeldir şimdi. Allah bunu böyle yapmış. Burada ehli tevhidin beş dakika, yarım saat buradaki tefekkürü, düşüncesi, zevki diğer tarafın inanın yıl, yıllarına bedeldir şimdi. Allah bunu böyle seçmiş, seçiyor. Ya diğer tarafta insanlar günlerce sabahlara kadar namaz kılıyor. Şimdi biz onu hiçe mi sayıyoruz? Değil. Ama burada da Allah öyle tecelliler yaşatıyor ki saliklere. Salik o tecelliler altından kalkabilmek için ne zevkler ne tefekkürler yapıyor. Belki onlardan bir tanesi ona zuhur ederse gidecek, helak olacak. Bir tane sırrı işitirse inkar edecek belki. Ama burada inkar etmiyor, sabırla bekliyor, dayanıyor diyor. Bu işin hikmeti, hakikati nedir öğreneyim. E tabii ki belki bu kıymetli olur. Bu, bunun, bunu daha da kıymetini anlatacağım da, daha daha fazla kıymetini anlatacağım da inanın herhalde cesaret etmiyorum yani. Geçenlerde bir dostumuz gitmiş bir yerde çalışıyor.
Burada da efendi onu tembih etmiş, demiş bak kimsenin işine karışma. Kimsenin işine karışma. Azına çoğuna karışma demiş. O da bir müddet karışmış, fazla çalışıyor.
Allah.
İşini de iyi yapmış. Ondan sonra bir başkası demiş ki ya demiş bu adam altyapı sorumlusu bilmem ne gelmiş. Hem onun iki katı maaş alıyor, hem de fazla iş yaptığı yok, hep geziyor. Diyor ya ben dayanamadım diyor. Bırakmış işi, demiş ki benim niye onun maaşı benden fazla, ben daha fazla çalışıyorum. İşi terk etmiş. Efendi biraz fırçaladı. Ya sana ne demiş başkasının işinden? Sen kendi işine bak, sen memnun muydun buradan o maaştan? Evet. Başka burada sana o maaşı veren var mı? Yok. Niye karıştın ki adamın işine? Sen adamın geçmişini biliyor musun? Adamın o imzayla geliyor, bir imza atıyormuş, tamam. E adamın o imzayla ne sorumluluklar altına girdiğini biliyor musun? Ya da o imza yetkisini alabilmek için adamın ne yıllarını harcadığını biliyor musun? Niye adama şey yapıyorsun ki? Daha bilmiyorsun, işine karışma. İşte ehli tevhid de eğer Allah indinde kıymetliyse başkaları da bunu şey yapmasın. Bu kıymeti, bu kıymeti veren Allah'tır. O ona bu bu hikmetleri, bu büyük manaları, bu büyük zevkleri vermek için onu denemiştir, imtihanlardan geçirmiştir, süzgeçlerden geçirmiştir. Basit bir şey değil. Ondan sonra tevhidini vermiştir o. Ondan sonra onu kendine ayna seçmiştir. Bunlar basit şeyler değil. Sen çocuğuna vermiyorsun. Biliyorsun ki bir, bir para vereceğin zaman onun saklayabileceği kadar ya da eğer kaybetse dahi senin üzülmeyeceğin kadar bir para veriyorsun. Daha fazlasını vermiyorsun. Ya Allah tevhidini verecek. Allah gizli sırlarını verecek. Gizli hazinesini teslim edecek. Ölçmeden, tartmadan, imtihanlardan geçirmeden verir mi hiç? Vermez. Onun için buraya geliyor, geldik ya, kıymet, kıymetimizi bilelim şükür. Kıymetimizi hiç şüphemiz olmasın. Elhamdülillah öyle bir yerdeyiz ki Allah hepinizden razı olsun. Sabırla, sabırla bekleyelim. Bizim eğer ki anlayamadığımız bir mevzu olursa, kaldıramadığımız bir, Allah kaldıramadığı bir imtihanı kuluna yükletmez de bize öyle gelen bir şey olursa, kaldırabileceğimizi düşünemediğimiz bir şey olursa sabır ve namazla Allah'tan yardım dileriz. Sabır ve namaz da yine tevhidle olur.
İnşallah.
Her zorluğun altında iki defa kolaylık vardır. Yeter ki biz sabırla. Şimdi Gökhan,
Buyurun efendim.
Muş'tan bağlanan var mı Muş'tan?
Yok efendim.
Yok. Makedonya'dan,
Var, e, Usturumca'dan var efendim.
Usturumca'dan, Usturumca'ya da selam olsun. Oradaki kardeşlerimiz de böyle dört gözle bekliyorlar. Ya biz iki aylık bir ara bize şey geliyor. Geliyor yani iki aylık bir ara bile bizi birazcık şey soğutuyor yani. O anda bizi insan zikirde, tefekkürde olursa bir şey olmaz da ama yine de insan sohbetlerden birazcık uzak kalınca, bu demek değil ki şekil olarak buraya geleceğiz, o değil. Sohbetlerde, evde de tek başına kendi kendine de sohbet yaparsın. Ama yapmazsan, uzak kaldığın zaman bu bize, buradaki toplanmalar bize onu kolaylaştırıyor. Bizi her zaman zinde tutuyor. Sanki sporcunun her zaman spor yapması gibi. Ne zaman ki spora ara veriyorsan sporcu bunu biliyor yani, bunu hantallaşıyor hemen. Tevhid de öyledir. Eğer ki biz zikirden, tefekkürden birazcık uzak düştük mü, düştük mü daha önce bilinenler yıkılır. Öyle. Daha önceki bildiklerimiz anında yıkılıyor. Çabuk yine geri o seviyeye gelir. Bunu Hazreti Süleyman'ın sarayı gibi, sarayı yaparken yıkılıyor da ertesi gün bir daha, bir daha, bir daha derken derken hatmül meratib olana kadar. Öyle saray bitene kadar. İşte onun için biz burada sık sık buluşabiliyoruz. Dergahta olmasa yine dışarıda görüşüyoruz, buluşuyoruz. Ama onlar, onlar da orada yine bir şeyler kaynatıyorlar. Yine onlar da orada bir şeyler kaynatıyorlar da ama yine istiyorlar ki cemal cemale gelsin çünkü. Tabii. Onlar da yine bekliyorlar sabırla. İnşallah bakalım. Nasip kısmet. Hocam şimdi böyle bu geceyle ilgili yine daha işin benim anlatmadığım tarafında hoca, Allah razı olsun hocamızdan şimdi dinleyeceğiz. Bizim İskender abimiz de var.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı hepimizin üzerine olsun.
Allah.
Regaib, rağbet kelimesi ile aynı kökten. Regaib, rağbet edilen şeyler, arzu edilen şeyler anlamında. Arzu edilen, çok istenen, çok istenmesi gereken şeyler. İnsanların arzuları, istekleri farklı farklıdır. Neyi değerli görürse, neyi değerli bilirse, kendisi için neyi önemli görürse onu ister, onun peşinde koşturur. Allah-u Teala Hazretlerinin lütufları, ihsanı, güzellikleri çoktur. Arzu etmemiz gereken, o uğurda çalışmamız gereken nimetleri, ihsanları çoktur. Biz biliriz ki nimeti, nimetleri, güzellikleri, iyilikleri istemekten önce o iyiliklerin sahibini istemek lazımdır. İşi baştan doğru yapmak, işin kaynağına, baştan işin kaynağına varmak. Onun için Regaib gecesinde, Regaib kandilinde elde edilmesi arzu edilen şey olarak, en önemli şey olarak Allah-u Teala Hazretlerini biliriz. Allah-u Teala Hazretlerini elde ettik, elde ettik mi? Allah-u Teala Hazretlerini kazandık mı?
O bizden memnun oldu mu? O bizden hoşnut oldu mu? O razı oldu mu? O bizim oldu mu? O zaman her, her şey bizimdir. Hepsi bizimdir. Onun için şu nimete kavuşayım, bu nimete kavuşayım, şunu elde edeyim, bunu elde edeyim deyip de ayrı ayrı güzellikler peşinden koşmaktansa o nimetlerin sahibine ulaşmalı önce. Allah'a ulaşmalı. Zaten Allah-u Teala'nın nimetlerine, o güzelliklere Allah'a ulaşmadan da mümkün değildir. Ha, dünyada Allah'a ulaşana da Allah-u Teala verir, ulaşmayana da verir. İnanana da verir, inkar edene de verir. O Rahmandır. Rahmaniyeti gereği kendisini tanıyana, kendisine inanana, kendisine kulluk edene, etmeyene, tanıyana, tanımayana, kulluk edene, etmeyene, rızasını kazanana, kazanmayana, hepsine.